Kaymakam İbrahim Ethem Bey'in hemen bir karara varması gerekiyordu. Karşılaştığı bu ilginç olay karşısında kısa süre içinde değerlendirme yaptı ve kararını açıkladı.
Kaymakam Bey, siz kusurumuza bakmayın. İzin verin hemen eve götüreyim.
Kaymakam Bey, ne olur göndermeyin beni.
Durun bakalım, durun. Hanım, sen bunca efenin içinde ne yapacaksın? Şartlarımıza dayanabilecek misin?
Dayanırım. Yemin ederim.
Çocuk, sen...
Ben de dayanırım kaymakam amca.
Peki. Öyle olsun. Kalın bakalım.
Allah razı olsun senden.
Yaşasın.
Lakin ayak bağı olduğunuzu anladığım anda hemen sizi köyünüze geri gönderim, haberiniz olsun.
Tamam.
İşlerim öğlene kadar biter. Siz de tüm hazırlıklarınızı tamamlayın. Celal Efe.
Buyur.
Sen de benimle gel.
Hı hı. Ah Makbule ah.
Makbule, Kaymakam Ethem Bey'in izniyle müfrezeye kabul edilmişti. Şimdi artık düşmana ani baskınlar yapıp onları moral ve güç açısından yıpratan efelere yardım edebilmek için canla başla çalışmaktaydı. Onun tek arzusu kocasının yanında düşmana direnerek vatana hizmet edebilmekti. O elinden gelen her şeyi yapıyor, silahları temizliyor, efelerin karnını doyuruyor, durmadan koşturuyordu.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli Kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Makbule cephede savaşmıyordu. Ancak cepheden gelen yaralıların derdine derman oluyor, yaralarına merhem olmaya çalışıyordu.
Arkadaşlar, az önce diğer efelerle de konuştum. Son iki gecedir yapılan baskınların düşmanın moralini hayli bozduğu haberi geldi. Diğer müfrezelerdeki arkadaşlar size minnettardır.
Sağ olsun, sağ olsun.
Evet, sağ olsunlar. Bunu hep beraber başardık. Lakin bizim buradaki en kritik baskınımız yarın gece yapılacak olan baskındır. Celal Efe size bilgi verecek. Ondan önce yapmamız gereken işler var.
Kaymakam Bey. Efeler bana gündüz karımın atı ve silah olmadığı için köye dönmesi gerektiğini söyledi.
Evet. Ne yazık ki öyle. Makbule bacının yarınki baskından önce mutlaka köye dönmesi gerekiyor.
Tamam, ben gidip konuşurum. Ne yapalım?
Acelesi yok Halil. Şimdilik
Hayır. Ben köye dönmek istemiyorum. Mutlaka bir şeyler yapmalı.
acele etme hele.
Kalmalı burada.
Kaymakam Bey, düşman Çomaklı Dağı eteğinde konuşlanmış. Bizden birkaç arkadaş oraya yakın bir yere karargah kurdu.
Evet.
Biz de Allah'ın izniyle yarın gece bir baskın yapmayı düşünüyoruz.
Bu yapacağımız en önemli iş olacak değil mi?
Doğrudur.
Arkadaşlar, o zaman ayrıntıları bir kez daha konuşalım.
Ne yapmalı? Nasıl burada kalmalı? Gidip yine yalvarsam, ağlasam. Gitmek istemiyorum. Burada vatana bir kuruş faydam olunca mutlu oluyorum.
Kaymakam Bey, düşman Çomaklı Dağ eteğinde konuşlanmış. Bizden birkaç arkadaş oraya yakın bir yere karargah kurdu.
Evet.
Biz de Allah'ın izniyle yarın gece bir baskın yapmayı düşünüyoruz.
Yenge? Nereye?
Şşş. Benim işim var. Halil abim beni sorarsa uyuyor dersin, tamam mı?
Tamam da. Hava karanlık. Sen nereye gidiyorsun tek başına?
Sonra anlatırım. Çok önemli. Dediklerimi unutma. Söz mü?
Söz.
Makbule tıpkı gecenin kör karanlığı gibi karartıp gözünü bir başına yola çıktı. Kimsenin cesaret edemeyeceği bir işi tek başına gerçekleştirmek istiyordu hem de. Düşman karargahına baskın yapmaktı niyeti. Gece Makbule ve diğerleri için birçok sürprize gebeydi oysa.